Selam Pixel Pixel takipçileri, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız ve Pixel Pixel'le bugün Erangal haritasında oynayacağız. Evet Pixel dayı, hadi başlayalım.
Başlayalım dostum.
Hadi bakalım, güzel bir maç olması dileğiyle. Nereye atlayalım?
Ben haritaya yani duydum ama bölgesel olarak haritanın için içeriğini bilmiyorum. Atlayalım bakalım, hayatta kalalım.
Sukula atlayalım, okula. Okulun çatısına iniş yapalım, ineni keseriz.
Senin e, paraşütün daha güzeldi sanki eskiden.
Evet, süresi bitti. <laughs> Arkadaşlar par- güzel paraşütümün süresi bitti ya.
Hadi ya.
Çabuk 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 çabuk. Topla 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 topla.
Topla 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 topla.
Çabuk çabuk. Şimdi Piksel'cim, aa, sen sekiz x buldun ya. Şimdi aa, ya hadi ama Kar doksan sekize çok önemli sekiz x.
Vermem abi, kimseye vermem. sekiz x'ini. Al lan vereyim nasıl? Gel şerefsiz.
Tamam geliyorum.
Bir de cümleye pikselcim diye başlıyor.
<laughs> E nasıl başlayacaktım? Yoksa vermeyi.
Ya pikselcim. Ne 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 ne.
Aa dört x buldum. Tamam hadi sekiz x sende kalsın ya. dört x ondan daha kötü ama olsun.
Gel değişelim gel oğlum.
Ha gerçi sen S K S kullanıyorsun. Bu yüzden daha yakın şey olsun.
Ben çatıya çıktım.
Ha tamam gel.
At.
dört x'i attım. Aa Kar doksan sekizi attım.
Aa.
Attım dört x'i. Heh tamam. Hadi gidelim.
Tam da ortasındayız aslında ha.
Lootladık mı güzelce?
Fena değilmiş.
Arkadaşlar çok güzel bir yere iniş yaptık ya. Hiç fena değil.
Bir şeyler aldık.
Evet şimdi bana silahlarını söyle bakalım.
Ya elimde M K kırk yedi Mutant var. Bir de S K S var.
Abo çabuk çabuk onu, onu değiştir. M K'yı değiştir.
Niye?
Ya M K seri atış yapıyor ya. Karşına bir adam çıkınca vallahi ölürsün. Gel burada M on altı var. Bunu kullanabilirsin.
E, iyi işte, ne güzel. Ben sevdim bu silahı.
E,
Bu iyi, boş ver.
o zaman tamam sen bilirsin de yani. Seni biraz zora sokabilir. Kullanması şey.
Nereye koydun lan silahı öyle?
Burada burada silah.
<laughs> Gördüm.
Gel M on altı. Güzel silahtır.
M on altı iyi canım.
Ben de Scar mı alsaydım ya? Burada bir sürü beş elli altı varmış. Neyse. Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz? Biraz serserilik yapalım.
Buradan kalbimizin götürdüğü yere. Sloganımız kalbimizin götürdüğü yere git.
Kalbimiz değil oğlum o. Yüreğimizin götürdüğü yere.
Ya tamam çok bir fark yok ama neyse.
Olsun, öyle bir atasözü değil.
Atasözleri değiştirilemez.
Böyle bir kitap var. Yüreğinin götürdüğü yere git.
Tamam Piksel ya. Aa, gömdüm ona. <laughs>
Şu an oyunda kaç kişi kaldı? elli yedi kişi kaldı. Hadi bakalım. Anam ölüyorum, ölüyorum.
Aha. Ya yok yok bot bot sıkıntı yok merak etme. Hani lan nereden sıkıyor herif?
Adamı göremiyorum. Ha oradaymış ya, kör müyüm ben? Ya botlar işte, olmadık yerden çıkıyor herifler. Gelin belamızı aramaya gidiyoruz. Pochinki'ye bir bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Millet ne yapmış. Belki uzaktan S K S
Abi belamızı aramayalım ya. Bak kırk yedi kişi kaldı. Hayatta kalalım, birinci olalım.
köprü pususu yapabiliriz. Bak.
Hayır hayır, hayatta kalalım. Tepeye çık bence.
Tamam. Tepe. Evet, buranın lokasyonu da güzel. Bu tepeden etraf kesilebiliyor. Aha drop.
Drop düşmüş burada, birileri var.
Pochinki'nin altı yüz metre açıkları. Dırırırı. Ya birçok gevezelik yaptım. Hadi koş dayı, koş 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 koş. Sen gidip bir bakıver bakalım lootlarına.
Pochinki'ye altı yüz metre var.
Ben şu kar doksan sekizde seni koruyacağım.
Hadi bakalım, beni koru.
Tabii adam gelirse.
Atışın geliş yönünde ben sana haber vereceğim.
Ya ben hareketli cismi gerçi pek iyi vuramıyorum yani, bana çok güvenmeyin ne de. Aha araba geliyor. Çabuk al loot'u, çabuk al.
Alacağım, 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 alacağım. Koş, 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 koş.
Adam indi. Çok iyi bir atış.
Aha. Sen mi ateş ettin adamı?
Koş koş, tamam. Ben rushlıyorum adamlara doğru. Sen al, ne varmış?
Aldım, aldım. Gerekli şeyleri aldım.
Pixel sen bir şey aldın mı?
Aldım da. Aha.
Aa A U G varmış işte. Bak sen beş elli altı kullanıyorsun.
Dayak yiyoruz. Dayak yiyoruz şu anda. Bir ateş ediyor.
Gel gel A U G al dayı, A U G al. Pixel dayı.
Yavrum bir ateş ediyor diyorum. Öldüm.
Tamam bot o, bot bot.
Bot değil lan, öldüm diyorum sana. Ölmezsin umarım.
Pixel yardım et.
Neredesin oğlum?
Bayıldım.
Bot mu?
Bot değil. Aa! Öldüler be.
Vallahi ikisini de geberttin ha. Helal olsun.
Abi ölüyordum. Ay. Hey, Pixel bir adam daha var.
Nerede?
Burada. Tamam o da gitti. Pixel çabuk drop'a git, oradan A U G al. Hey, pus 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 pus. Gel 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 buraya gel.
Bir ateş ediyor.
Tamam dur, haklı onu sen. Bir dakika.
Hala ediyor. Aha geliyorlar.
Hani nerede? Arada kaldık bayağı. Helal Pixel.
Avuk.
Tamam al sen A U G'u. Ben şu eve giriyorum Pixel.
Aldım.
Ee, sen de eve gel. Şu yukarıdan arabamızı getir istiyorsan, lazım olur belki.
Bakalım alana. Şuraya doğru gideceğiz oğlum. Alan bu tarafa doğru daralıyor. Biz dışarı çıkıyoruz.
Tamam tamam, şu an adamlar bize gelmek zorunda. Gel eve eve girdim ben. Sen de kendine uygun bir pozisyon bul, adamları kes. Ağaç kapatıyor önümü.
Aha gördüm adamı. Geçti, karşı binaya geçti.
Nerede?
Sen işaretlediğin yerden sol tarafa doğru geçti.
Anlaşıldı.
Aha alkışlıyorum ya bu sefer de. Aa işaret fişeği atmışlar. Koş.
Vay şerefsizler.
Hii, bak çok tehlikeli. Hemen arkamızda adamlar varmış. Bak tepede onlarda. Bak çok dikkatli gitmemiz gerekiyor. Çok. Gel gel.
Gel.
Kenardan kenardan gideceğiz. Şöyle.
Yok.
Hii!
Bekle. Bekle, ölme.
Tamam adam hiçbirini tutturamadı ya. D P'li bir de. Aa dayı öldürüyorlar adamlar birbirlerini. Helal. Dalıyorum. Tara adamları tara tara.
Biri, biri geberdi. Aha.
Piksel.
Öldüm. Yardım et. Etme etme. Etme, ben öleyim. Sen kendini kurtar. Oğlum kendini kurtar.
Ah be. Ya eve atlıyordum. Güzel maçtı.
Sen de mi öldün?
Ben de öldüm.
Hadi ya. Neyse ilk ona girdik.
Ya adam D P'li ya. Te Bak tepmeden oluyor. Silahı hiç tepmiyor D P'nin ya.
Ya belliydi, o biriyle çatışıyordu. Ben onu fark ettim de. Neyse böyle oldu.
Ya ben de Kar doksan sekizi kötü kullandım biraz orada. Kararsızlık. Neyse.
Neyse böyle olsun bu bölüm.
Bence güzeldi. Hiç fena değildi. Evet. İkinci maçımıza geçelim. Sanhok.
Geçelim. Geç.
Sanhok'ta bugün Paynan atlayacağız. Hadi bakayım. Arkadaşlar buraya sayısız kez atladım ve ben...
Her birinde de sonuncu oldum.
Ya hayır ya. <laughs> Bence bu maça başaracağız.
İnşallah. Ha.
Hii!
Oh geberdin.
Ya dayı of ya. Dayı koş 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 dayı bari sen de öl.
Geberdin. Neredesin?
Ya öldük işte. Hadi bakayım.
Sen öldüysen ben ölmem oğlum, merak etme.
Köprüde adam.
Oha! Şerefsizler! Adam donuyla gebertti bizi.
<laughs>
kırk ikinci olduk.
Ya bence bu maçı toptan koymayalım. Bu maç Miramar'dayız.
Miramar'dayız. Oğlum adam içeride, gelsene.
Geliyorum. Ya arkadaşlar ben de alerji oldum. İkide bir burnumu çekiyorum ya. Huhu. P U B G'nin amacı lootlamaktır. Lootla savaş adamım yeah. Adamım yeah. Oh, oh my god yeah.
Of, ne zaman bitecek senin bu şarkıların?
Şöyle. Oh güzel aldım. Bu arada var ya almışım loot'unu. Boşuna geri geldim o kadar mesafeyi.
Yapma be.
Geliyorum drift atarak. Lan. Oo, biraz kaza yaptım olsun. Ehliyetim kötüdür.
Umarım bana çarpmaz.
Dur Pixel, bir şey göstereceğim sana. Ee, kitin var mı?
Ne?
Çünkü bu, bu şey senin canını azaltabilir.
Yok. Kitim falan yok.
Aa, aa ne şans, benim dört tane kitim varmış.
Taklattırma.
Pixel. Şimdi bir dakika bakma.
Seni izliyorum şu anda.
Tamam dur. Geri geliyorum. Şimdi bir atlama gerçekleştirilecek. Hazır mısınız?
Evet.
Allah! Aa, pek hızlanamadım. Aa! Allah lan takla yattık. Öf, hiç beklediğim gibi bir şey olmadı ama olsun.
Şu an herkes hayal kırıklığı yaşadı bunu izleyen. Oradan uçmanı bekliyordu. Aha, aha kafana yiyorsun.
Hii. Ya yok yok dro. Ah! Ya Pixel her yer şey kaynıyor ya.
Kili,
O M dört yüz on altı alırız.
kilini alacaktım, alamadım kilini.
Ama yine bana geçiyor. Aa sekiz x buldum gel. Sende sniper var mı? Bu arada buraya görevimiz tehlike müziği koysak güzel olur. Ne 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 ne.
Dın, dın, dın.
<laughs> Hayır.
Öldüm. Gel benim canımı doldur. Teşekkür ederim. Kimse bizi öldürmedi, sen öldürüyorsun.
Aga. <laughs> Az daha ben de ölüyordum ya. Abi ikimiz de ölebilirdik. <gasps> Gel gel, red zone var. Ay üstümüze bomba patlaması var. Pixel. Of şekile bak ya. <gasps> İşaret bir şey atlar çabuk. Hemen ölmeliyiz. En son Eren gel.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Ya abi kuzu gibi atlıyorsun bir bir şey yaptığı zaman ya.
<laughs> üç yüz önünde, üç yüz önünde. Çabuk bin bin.
Gördüm oğlum, gitmiyorum ben, bana ne.
Ya biner misin çabuk? Muhteşem araba sürüşünü atlayacağım onların ortasına.
Ölürsek senin yüzünden. Ne olur.
Merak etme ben iyi şoförüm. Hani nereye attılar gör. Al işte.
Aha vuruluyoruz.
Kaç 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 kaç. Arabadan uzaklaş.
Binaya gir.
Arabadan uzaklaş.
Kaçamıyorum. Dondu kaldı benimki. Ölüyorum, yardım et.
Aga be.
Öldürdüler. Sen de mi öldün yoksa?
Ben de öldüm.
Sen nasıl öldün oğlum?
Ya adam pusmuş oraya.
Ölürsek sorumlusu sensin demiştim. Hatırlıyorsan.
Ya tamam ama drop'ta ölmedik ona bakarsan. Drop yolunda öldük.
Fark etmez, o yolda giderken öldük. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Drop yolunda öldük.
İnşallah izlersiniz yani, çünkü ben bile sıkıldım bu videoyu çekerken. Öyle öyle kötü yönetti çünkü Berk.
Ya hadi ama ya. Montaj yaparsın ya, sıkıntı yok bazı.
Neyine montaj yapacağım abi ben, olmayan şeyi, yaşamadığımız, çekmediğimiz bir şeye yeni maceralar mı katacağım?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz, hiç izleyeceklerini zannetmiyorum bu videoyu.
Ya tamam ama Pixel ayıp ediyorsun ha. Daha yeni başladık. Daha çok şey yaşayacağız.
Senin, senin, senin komutanda olan bir videoydu. Senin dediğin şeyler yaptık P U B G'de. Bu yüzden hiç eğlenceli olmadı. Çünkü ölüp durduk.
Hadi ama.
Hoşça kalın.
Hey.
<laughs>